That's my fam, I hold them down forever.
Bence.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Minecraft'ta arkadaşlar Aga Lucky Block'un yepyeni bir bölümüne karşınızdayım, yanımda Berkay var. Hoş geldin Aga.
Hoş bulduk aga, ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim Aga, sen nasılsın?
İyi benden olsun. Hadi başlayalım.
Başlayalım aga. İstediğimiz her yere spawn point çekebiliyoruz.
Aynen.
Ben direkt, oha bir dakika. Aga uyuzum, direkt yok ettin.
<laughs>
<laughs> Aga direkt her yeri yok ettin, ne yaptın?
Yok.
Aga uyuz oldum.
Şans. Oh oh.
Aha Ender Pearl. Aga vallahi billahi uyuz oldum.
Diamond güzel.
En sonunda da arkadaşlar P V P yapacağız. Aga uyuz oldum. Bu ne gözünü seveyim. Bu ne şimdi ya? Aga.
Blaze.
Aga bu ne gözünü seveyim.
<laughs>
Osura osura gidiyor. Ben gidiyorum buralardan. İnşallah orada kalırsın. <laughs> Aga cadı çıktı.
Aa.
Ne yaptınız oğlum? Sünger münger var.
<laughs>
<laughs> Oğlum çok kötü şeyler çıkıyor lan.
Bir dakika. Keep inventory yapmadık yalnız.
Yapmadım onu, yap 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 sakın aga. Vallahi vallahi çok kötü.
Aynen, hemen yapayım.
Aga uyuz oldum bakayım. Aga yok oldum.
Oğlum bu yarasalar ne?
Aga yarasalar bile bir ayrı bir şanssız yani. Bu ne gözünü seveyim. Ben çıkıyorum buralardan ya. Ben çıkıyorum ya, dur.
Oğlum benim itemlerim içeride kaldı ya, neyse.
Çıkamıyorum. <laughs> Abi ya. Dur spawn point yapayım he.
Abi. Heh. Ender chest buldum, güzel.
Abi inşallah cadı sana iksir atar amin.
Ah.
Ben gidiyorum buralardan.
Ya.
Cadı sana saldırıyor mu şu anda?
Hayır, lav dökülüyor kafamdan aşağı.
<laughs> Orada öleceksin. <laughs> Abi şaka gibi ya.
Abi. Yalnız.
Neyse aklın başına gelir artık. <laughs>
Harbiden ya. <laughs> Oğlum şuraya bak, her tarafım şanssız la.
Harbiden de.
İlerleyemiyorum.
Aa bana abi on numara. Bakalım daha çık ne çıkacak.
Haydi Ürs geliyor bu sefer de. Ürs. Allah.
Aga bende kedicikler medicikler var aga. Kedicikler. <laughs> Ben gidiyorum. Domuzları tokatlıyorum şu anda.
Sen bitiriyorsun galiba yalnız şu an.
Aga uyuz oldum, direkt öldüm. Bitiriyorum dedin, öldüm vallahi. Ne kadar şanslısın aga ya.
Oh oh.
Vallahi.
Şuraya hemen bir spawn point çekeyim de.
Dur şöyle gidiyorum ben de. Neredesin aga sen?
Hop tamam. Valla ben neredeyim şu an? Blok kırıyorum, şans bloğu.
Ben görüyorum aga. <laughs> Aga oradaki altın blokları alsana aga. İtem yaparsın ama neden söyledim bilmiyorum onu. Ne kadar ne...
Yok, onlar alınmıyor oğlum.
Almayacak mısın onları?
Hayır, almayacaksın tabii. Ne oluyor lan?
Hmm.
Oh, iron blok düştü bak, bunu alırım ama.
Şöyle gidelim. <laughs> Iron blok.
<laughs>
<laughs> Altını beğenmiyor ya. Dur bakalım. At zırhı falan çıktı la.
Oh, o altın kılıç çıktı bana. Çok güzel. Ençli altın kılıç.
Aga <laughs> at zırhı çıktı. <laughs> Vereyim mi? <laughs> Bu ne? Oo.
Gezersin atla.
<laughs> Atla direkt kıra kıra gidiyorum. Dur bakayım şuna bir tane iyi attım.
Ah, Bob çıktı.
Abi. Sıçtım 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 sıçtım. Sıçmadım. Ölmedim. İ- iki kalp kaldı.
Allah Bob. Ah, öldüm, yarım kalp.
Bob mu geldi?
Allah, bir kalp. Evet. Şuraya bir spawn point.
Aga Bob çok kötü bir şey ya. Dur bakayım Ender Pearl.
Ah, Bob'u öldürdüm, çok güzel.
Hop.
Bunun tecrübelerini toplayalım.
Abi çok kötü, Ender Pearl attım gibi öldüm. Dur şöyle yapayım.
Oh, beleş X P.
Abi yanına geliyorum. Neredesin sen?
X P'ler lazım olacak yalnız kanka.
Ciddi misin? E, enç falan basacağız değil mi çünkü?
Evet. Ench bas. Evet. Evet.
Hmm. Abi sıkıntı o zaman.
Allah, Wither çıktı. Hayırlı iş, kolay gelsin. Ben kaçar.
Abi abi yapma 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 yapma, bana saldırma.
Allah, Wither çıktı.
Aga Wither sana saldırsın.
Allah.
Ender Pearl attım. Ben gidiyorum buralardan. Ben gidiyorum buralardan. Buraları çok lanetli. Şimdi hop böyle atlayayım.
Hop hop hop.
Şöyle karşıya geçeyim.
Spawn point.
Aman abi.
Ah, koyun geldi.
Heh.
Koyun.
Ne çıktı? Leş gibi.
Dur.
Aga ko koyunları sırtına bin.
Bakıyorum.
Aa abi şeyden kurtuldum. Hani su e, obsidyen vardı ya hani, içi su dolu.
Evet.
Ondan ya, bug oldu, içinden geçtim.
Bak, bug oldu değil mi?
Aynı abi.
Ben demin içinde kaldım onun.
Hop. Ana. Evet aynı olay tekrar oluyor aga.
Allah!
Vallahi uyuz oldum.
Allah kır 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 kır. Kır kaçarım belki.
Aga kaçamazsın, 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 kaçamazsın.
Belki kaçarım, kaçtım oh be. Kaçtım.
Boşuna zorlama, kaçamayacaksın.
Ender yumurtası düştü bana.
Biliyorum kaçamayacaksın aga. Dur spawn point çektim.
Aa gaz çıkardım.
Aga kaçamayacaksın biliyorum. Hop bir tane atarım şöyle.
One point.
Aga neden hep kötü şeyler çıkartıyorsun ya?
Oh oh.
Ben gidiyorum ya, Ender Pearl'cüyüm ben. Ender Pearl, iki tane Ender Pearl'üm kaldı. Dur gidiyorum, şöyle yaptım.
Ah Blaze var. Burada.
Abi leş gibi itemler.
Oo yumurtalar.
Aa kafa çıktı dur.
Oh oh diamond diamond.
Wither kafası takarsan belki benden korkar. Ben artık Wither'ım. Ben Wither'ım. Bakayım. Abi.
Haydi karanlık oldu yerler.
Abi.
Ömürcekler bastı etrafıma.
Abi. <laughs> Örümceklerle <laughs> örümceklerle arkadaşlık kur aga. <laughs> Takıl orada. Nerede coin? Coin nerede?
Allah Allah.
Ee, attım bunu.
Oğlum ben yandım buradan kurtulamayacağım.
Al.
Allah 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 Allah.
Bakayım. İşte bu. Vallahi işte bu. Çok sevindim şu anda.
Allah ah.
Şu anda çok sevindim. Sen orada takıl vallahi. Ben buralarda e, elmas topluyorum. Bilmem ne yapıyorum vallahi. Sen takıl orada.
Ah ah.
<laughs>
Şansları koydu kendine tabii videodan önce.
Ben ben <laughs> bak iftiralara bak, iftiralara.
<laughs>
<laughs> İftiralara bak.
Oğlum burada üç yüz seksen tane ömürcekle savaşıyorum.
Aga üç yüz seksen beş bin tane daha savaşman lazım. <laughs> Dur bari şey yapayım lan.
Oğlum.
Bir dakika. Aga ben kendi ışığımı kendim sağlıyorum biliyor musun?
Ah ah ah.
Aga? Şu anda şey yapıyorum. Şartelle kendimi aga aydınlatıyorum şu anda ışıklarla. <laughs> Şöyle şunu da şöyle koyayım.
Chest'te ne varmış? Aa, abi çok doluyor bunlar ya ama ama olmaz ki ya.
Ya işte böyle olur yani. İşte böyle olur. Kendini hep böyle bilerek şanssız koydu. Bilerek koydu bir de. Bana da hep şanssız, bana şanslı koydu. Hani şey yapmak için, iftira atmak için. <laughs> Bakayım coin at.
Ee, Ahmet şu an baya bir sağlam bir narkoz aldığı için kendisine biraz <laughs> değişik konuşabiliyor.
<laughs> Aga Ender yumurtasını senin şans kutunun şeyin şans bloğunun üstüne koydum aga, bak görürsün ileride. Ejderha yumurtası.
Bende de var Ender şey.
Ben onu senin şeyin üstüne koydum. Şimdi bir dakika şöyle yapıyorum.
Oğlum çok gereksiz e, itemlar var şu an envanterimde.
Ben de şu anda on numara itemler var. Aa zümrüt bloğu, oley, dans ediyorum üstünde. Bir dakika şöyle yapayım. Aga bana e, bir şey çıktı. Mushroom çıktı aga. Yemek ister misin? Only hope diyor.
Yok.
Hmm, attım.
Mushroom mu?
Aynen aga mantar çıktı. Sen neredesin aga? Hala gelemedin. <laughs> Göremiyorum.
Valla ben daha gelemedim oğlum. Ben çok uzaklardayım.
Göremiyorum ben seni. Göremiyorum. Bakayım. Oo Lucky. Oo ben bunu şöyle atayım da. Bu dandik çünkü benimkine göre.
Şu fazlalıkları atalım. Şöyle.
Oo abi bana on numara itemler çıkıyor la.
Ana ne oldu lan?
Bakayım şöyle yapayım.
Gaz, gaz saldırıyor bana.
Şunu attım.
Kaç kaç.
Ay, tabii ki de saldırır. Tabii ki de saldırır.
Kaç. Aa olta çıktı.
Bakayım şöyle yapayım.
Kırılmaz güç. Deniz aşırı, deniz bilmem nesi bilmem kaç.
Eee, şunu da şöyle yaptım.
Dandik.
Şunu şöyle yaptım.
Oh oh.
Şunu şöyle yaptım.
Oh iron set.
Aga bende çok güzel şeyler var ya. Ciddi söylüyorum şunları. At zırhı falan çıkıyor oğlum bana.
Bende yok.
At zırhı la. on numara at zırhını giyeceğim.
Lan bu yumurta ne? Aa.
Aa bunu da şöyle atayım.
Sen koydun değil mi bu yumurtayı?
Aynen ben koy. <laughs> Orada olduğunu anlamak için demek ki yaklaşıyorsun yavaş yavaş. <laughs>
Allah T N T'ler.
Şöyle yapıyorum bakalım. Aa şey bir dakika lan. Abi öldüm direkt, uyuz oldum. Aa nerede doğdum? En aşağı, en arkada doğdum.
Spawn point çekmedin değil mi? Aa ezik.
Unuttum spawn point'i ya. At zırhlarını gördüm, dur.
Ben çektim. Oh.
Ama Ender Pearl'üm var.
Şunları atayım da.
Dur bakalım Ender Pearl'e gideyim hızlı bir şekilde. Aman abi. Aman abi.
Lan biri bana ateş ediyor.
Hop aman abi. Hop ye hop ye. Aga.
Hep dandik şeyler çıkıyor ya.
Aga buradaki gaz bana bulaştı ya. Gaz. Aa bir dakika. Hayır hayır oraya gitme. Hayır oraya gitme. Evet gerçekten kendimi tebrik ediyorum yani şu anda.
Blaze çıktı şansıma.
Dünyanın sonuna Ender Pearl atan malım. Dur bakayım. Hop attım bir tane. Aga sen ilerledin mi daha çok? İlerledin mi?
Bayağı gittim ya, bayağı gittim yani.
Aga bence ciddi misin sen?
Seninkine yetişmişim. Evet ciddi ciddi mi Allah.
Aga uyuz oldum.
Vallahi sana yetiştim. Seni geçiyorum Allah.
Aga uyuz oldum. Ciddi misin? Geçtin mi, öldün mü?
Seni geçiyorum.
Aga öl. Vallahi öl bak. Öl ölmek güzeldir aga.
Yok ölmem.
Yani ölünce canın doluyor oğlum.
Ben kaldım burada.
Ölünce canın doluyor bak. Çak. Ciddi söylüyorum bak. Öl yani. Ben bence öl.
Öyle şimdi öleceğim zaten. Bak öldüm.
Bakayım seni. Öldün mü? Süpersin aga. Ben buraya hemen bir tane daha spawn point çekeyim.
Oğlum Diamond Chestplate nasıl buldun sen ya?
Aga yani Diamond Chest Plate falan hepsi bizim işimiz. Dur bakayım. Ee, kap... <clears throat> Bir dakika.
Hop hop hop. Öyle.
Aga uyuz oldum, cidden uyuz oldum. Aga ben hani dört tane şey çık...
Seni geçtim, seni geçtim ezik.
Aga şey çıkıyor yani piramidin içine dört tane mi çıkıyor, onları kırmak mecburi mi?
Evet mecburi. Bütün gördüğün şans bloklarını kıracaksın.
Hmm, o zaman şöyle yapıyorum.
Hı hı.
Aman abi, aman abi, bir dakika buradan ne çıkacak lan?
Şuradan dol. Aa bu dandik. Aa sonsuzluk varmış.
Oo, şunları alırım.
Çok iyi, bunu alırım.
Abi gidiyorum buralardan. Aman abi görüşürüz. Abi. Bir dakika. Ender Pearl, Ender Pearl, Ender. Ya gözünü seveyim, uyuz oldum. Dur bakayım. Hop attım abi.
Oh Creeper. Ne haber?
Öldün mü? Süpersin değil mi?
Öldüm.
Spam point süpersin aga.
Ve Allah spawn point çekmeyi unuttum be.
Abi gözünü seveyim. Lavdan öleceğim yine ya. Kapı koydum bari. Dur kapıdan böyle bir çıkmaya çalışayım. Bir şeyler yapmaya çalışayım. Aa vallahi uyuz oldum ya. Neden ben böyle gidebilir böyle? Neyse burada doğdum. Güzel. Şunu kırayım.
Oo Ahmet sen çok gerideymişsin ya.
Bak dalga geçiyor ya. Ne kadar canisin, ne kadar manyaksın sen ya.
<laughs> Vallahi çok gerideymişsin. Hadi ben gidiyorum.
Bakayım şunu kırdım, ben gidiyorum. Görüşürüz Bob falan. Ya bak seninle ya yan yanayız neredeyse. Boşuna dalga geçme bak. Ben ben de seni bekleyeceğim.
Neden yayınız? Ben baksana ben neredeyim sen neredesin?
Olsun. Yani fazla fark yok bence.
Allah!
Ya gördün mü? Gör, at zırhlarını bak sana bıraktım giymen için. Dur bakayım. Lucky Block falan filan. Oğlum bir Lucky kılıç çıksın bazıdan, böyle uyuz oldum.
Bana çıktı Lucky kılıç. Lucky Potion da çıktı bir tane.
Bak ooo ciddi misin?
Lucky ok çıktı. Lucky olta çıktı.
Oo Lucky Lucky osuruk mosuruk her şey çıkmış sana. Dur bakayım.
Evet, evet, hepsi çıkacak yakında. Oğlum bu Blaze'i öldürsek ya lan.
Vallahi billahi. Aga istersen şey yap. E, difficulty sıfır al, sonra birden şey yap, anladın mı?
Yok ya kalsın neyse.
Sen bilirsin.
Zor olsun.
E, şöyle gidiyorum.
Sen...
Aga ben seni geçtim bu arada tekrardan. Aga git buradan, git buradan, git buradan, öldürdüm.
Geliyorum. Yetişiyorum.
Bakayım.
Yetişiyorum Ahmet.
Ya işte ya bunlar ya yine işte <laughs> öleceksin, gebereceksin.
Allah. T N T'ler Allah.
Aa burada şey çıktı lan. Dur bakayım, kırıl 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 kırıl. At mat çıkıyor oğlum buradan.
Geleyim lan.
At eşek meşek çıkıyor oğlum buradan.
Ananı.
Manyak bir ortam oldu burada bak bak. Gelmeni tavsiye ederim ha.
Aa.
Abi leş gibi öldüm yalnız. Ne oldu?
Ahmet gel. Dur. Game mode bir.
Ne oldu?
Benim spawn point çektiğim yer aşağısı kırılmış.
Oo sıkıntı yok. Al Game Mode bire geç ya.
T N T'lerden.
Al Game Mode bire geç yani.
Aldım. Dur şunu bir kırayım da ilk önce.
Şimdi kendi full lucky koyacak. <laughs> <laughs> Bakalım şöyle yapalım.
Dur şimdi şöyle şuraları bir kapatalım da.
Şimdi ben gidiyorum buralardan.
Yürümek için yer olsun.
Oha, zombi at falan filan çıkmış da, zombi at. Ee, çok seviyorum zombi atları da, bakayım. Şöyle gideyim. Karnımı doyurayım.
Nasıl bir fantezidir bu Ahmet?
<laughs> Şekil duruyor oğlum. Bakayım. Aa, Lucky Sheep çıktı. Bu Lucky Sheep'i aşağıya atayım. Görüşürüz. Dur bakayım, ben buraya bir spawn point çekerim şimdi. Oo, bir dakika. Ciddi misin?
Tamam.
Lucky Pickaxe çıktı bana.
Şuraya hemen bir spawn point. Ahmet sen bayağı gitmişsin yalnız ha.
Tabii ki de oğlum yani. Yani ciddi misin?
Oo, Golden Apple'lar. Vallahi ciddi.
Enişli deme bana sakın.
Hem de ençli mençli. İki tane ençli, dört tane normal.
Yapma be. Ciddi misin sen?
Evet.
Yapma. Bak yapma diyorum.
Vallahi yaptım artık, çok geç.
Ciddi yapma. A- at onları yere ya. Ağırlık yapıyor oğlum onlar.
Yok yani. Ya atmam ya.
Ağırlık yapıyorlar. Ağırlık yapıyor oğlum. Tutundum, süper. Bu ne lan? Abim.
Şöyle.
Yapma.
Gece oldu.
Ya gözünü seveyim. Örümcekler mi örümcekler şimdi hepsi, ben görüşürüz, atladım aşağıya. Ben gidiyorum buralardan ya. Alın bunu dışarı. Dur bakayım yeniden dön. Ee, şimdi buradan şunu bir kır.
Şuradan şunları da atalım. Ha. Hadi yardır Berkay.
Ha, ben ben buradan yardırıyorum.
Kaç levelsin sen?
Ben mi? Ben hiç levelim yok benim. Ne yalan söyleyeyim, bir level bile değilim yani. Bunu attım.
Vallahi ben on altı levelim.
Vallahi ben hiç levelim yok. Uyuz oldum.
Ama büyü masam yok.
Ee, büyü masa ee, bende de yok.
Allah Wither. Ay şey ne bu?
Bakayım. Bende en başta büyü masası var mıydı sanki? Öyle bir şey hatırlıyorum.
Vardı, sen yere koydun onu hatta.
Ciddi misin?
Evet.
Neyse, sıkıntı yok.
<laughs>
En başa girip dönüp almaya çalışabilirsin istersen. Hı?
Yok sen alabilirsin istiyorsan. Ben şimdi geri dönüp de zaman kaybedemeyeceğim.
He. <laughs> Bu arada olta işliyor mu birbirimize oltalar?
Ah, stick buldum kendime, çok güzel. İşlemez mi?
Oo, süper o zaman.
İşleme, olta işlemiyor. Olta çalışmıyor.
He.
Allah slime çıktı.
Abi uyuz oldum. Ender Pearl'leri almam lazım ya.
Vallahi slime çıktı.
Neyse geçelim.
Benim ok yapmam lazım ya. Onun için tüyle flint bulmam gerekiyor. Sonsuzluklu yayın var biliyor musun ondan?
Tüyle flint. Ciddi misin?
Bir tane yapsam yeter.
Bakayım, benim de sonsuzluklu yayın var da uyuz oldum şu anda. Leş gibi uyuz oldum. Bu ne abi? Val Abi ya.
Ya öldür kendini Berkay. Öl öl öl. Heh.
Abi ben şu anda böyle bir, bir olaylar oluyor şu anda.
Koş.
Hop atladım.
Oğlum koca slime var burada ya.
Abi.
Ta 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 ta.
Şöyle yaptım. Şuradan abi. Abi gözünü seveyim, ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum. Baga, baga soktu zombiler beni şaplaklamaktan ya. Vallahi yeniden dön.
Spawn point. Spawn point çektim, çok güzel.
Bir dakika şöyle. Süper abi, yapma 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 yapma.
Aa!
Abi zombi, ben bir şey yapamıyorum ki şu anda, bir şeyler oldu bana.
Aa!
Oğlum bana cidden bir şeyler oluyor. Bir dakika.
Aha.
Ben şöyle gidiyorum. Buradan gideceğim oğlum.
Aha, şansıma neler çıktı.
Bozuldu orası. Orası cidden bozuldu. Dur ben şuradan gideceğim. Şöyle, heh, tamam.
Allah, golden apple attım yanlışlıkla.
Buraya da geç şöyle, uyuz oldum ya, <laughs> vallahi uyuz oldum. Aga bir şey olmaz. At o daha fazla yere at. Şunu da söndür, alalım şunu da.
Şunu atalım. Şunu atalım.
Ee, şöyle yaptım. Şunları da çöpe atıyor, yere atıyorum. Ee, ne oluyor oğlum lan?
Ay ne oluyor lan?
Geri atıyor beni, bir şeyler oldu.
Geri mi atıyor?
Ay beni tabi en başa attı oğlum, manyak bu.
Yandın.
Cidden manyak bu. Bir şeyler oluyor şu anda.
Yandın.
Oğlum.
Dur envanter düzeni yapayım.
Oğlum aga şey yapsana, acil difficulty sıfır yazsana aga. Beni zombiler baga soktu. Ben ikide bir geri ışınlanıyorum.
Hemen yapıyorum. Hop hop. Barışçıl.
Oo vallahi uyuz oldum. Yemin ediyorum var ya. Leş gibi uyuz oldum. Bir de time set çekeyim ben.
Çektim time set. Oh vallahi gözümüz gönlümüz açıldı ya.
Şöyle.
Vallahi dur şöyle geçeyim.
Vallahi Ahmet çok güzel şeyler oldu. Bende var ya neler neler var.
Bak bende neler neler var diyor. Vallahi ya bak. Al işte dünyanın sonuna düşme keyif.
Kuvvet var, zehir var.
Ciddi misin? Ya bak.
Vallahi ciddiyim. Hemen şunu düzeltelim yalnız.
Böyle deme bak.
Kolay aldım, haberin olsun.
Böyle deme oğlum.
Kolay da şu an.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Allah! Ömürcekler mi geliyor yine? Allah, creeper'lar bu sefer.
Ömürcekler falan gelmesin oğlum. Bak bana hep şanssız şanssız şeyler çıkıyor. Bak bana en başta bilerek böyle e, şanslı manslı dedim, beni kandırdın. Leş gibi şeyler çıkıyor şimdi de bak ben sana söyleyeyim. Dur bakayım bu ne? Kırılmaz yumruk bir. E, bu güzel ya. Şunu at abim. Şimdi bu ne?
Şuraya hemen bir spawn point.
Domuzcuklar üst üste binmişler, dans ediyorlar. Kedicikler dans ediyor.
Tamamdır.
Aa, kürek çıktı. At bunu.
Ah, altın kask.
Yumurtacılar.
Oo, çok güzel bir altın kaskım var.
Abi, abi T N T'ci gençlik. Abi bir dakika, spawn point. Ay, tam şey çektim işte, neyse ölmedim. Şimdi ben şu anda e, suya atladım, sen.
Ne suya mı atladım? Ben de atlamadım oğlum, ben daha çok gerideyim.
Ciddi misin? Abi yani ne oldu lan?
Allah! T N T'ler patladı.
T N T dansı mı yaptın?
Evet. Hem de hepsi kıçımda patladı.
Abi o X P. Bir level oldum. İlk, a, dört level oldum. beş level oldum. altı level. Hadi yedi, sekiz. Tamam süper. Aga ben benim de levelim var artık. Ben benim de levelim var.
Oo. Allah, benim de çok güzel şeylerim var şu an.
Şimdi. O değil de kazmam yok.
Şu Lucky kaskı atayım da fazlalıkmış.
Ne yapacağım ben burada ya? Ben burada ne yapacağım oğlum? Ben burada sıçtım bildiğin. Ben kill yazıyorum. Dur bari.
Ta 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 ta. Hop. Boş.
Eee, spawn point.
Oğlum sen bayağı gitmişsin ya.
Ben kill yazdım. Ben öldüm oğlum. Bak da nerede doğacağım şimdi? Aa, yine suda doğdum. Güzel. Dur bari şuraya böyle atlayayım. Şöyle ilerleyeyim. Ben gittim bayağı canım.
Şurada böyle mi yapacağız? Ne yapacağız? Buradan bu ananı.
Zaten bitir bitirmek üzereyim. O suya tırmanacağım birazdan.
An.
Bakayım. İstersen seninkileri de kırabilirim. Sıkıntı olmaz yani.
Yok. Da.
<laughs>
Burası ne? Niye böyle? Allah.
Eee, şunu at. Bu kırılmazlık güç bir falan koruma. O bir dakika. Abi örsün var mı senin?
Var. Yok.
Ciddi misin?
Ayranın var mı? Ayranın varsa ölsün de vardır.
Aynen. Ayranım var. Süper abi.
Tamam ayran.
Abi manyak. O gaza geldim şu kitapları görünce. İki tane manyak kitabım var.
Oğlum burası bozuk lan.
Bozuk mu?
He.
Neresi? Hani o...
Pressure plate'i deliyorum, geri atıyor.
Aynen aynen orayı el, o pressure plate zaten geri atacak ama şey, o pressure plate'i kırıp geçecek. Orada ben bug'a girmiştim çünkü. Orada ben bug'a girmiştim, o yüzden e, orayı ben kırıp geçtim yani.
Lan. Ben de öyle yapacağım zaten. Şimdi galiba.
Öyle yap. Ben bu arada suya tırmanıyorum aga.
Tırman tırman.
Tırmanıyorum.
Al.
<laughs> İşte bu. İşte bu. <laughs> İlerliyorum. Burada o geçtim. Ne oldu aga?
Abi Allah senin belanı versin.
Ne oldu?
Senin koyunların beni çal beni çağırdı yanlarına.
Nasıl yani, şu koyunlar ne yapıyor?
Şu an koyunlar beni yanlarına çağırdılar.
Nasıl çağırıyorlar oğlum koyunlar senin yanına?
Senin pressure plate'ini ananın.
<laughs> Aga işte bu. İşte bu. Şunları atayım. Ee, odunun var mı aga senin çalışma masası?
Sen koyun ağzını.
Yoksa game mode'dan mı alırız ya?
Yok, game mode'dan alırız onu ya, onda sıkıntı yok.
Tamamdır. O zaman ben game mode'dan alıyorum aga. Şunları bir ayarlayayım.
Ay sizin ben koyunlar, Allah sizi kahretsin hemen.
Şöyle yapayım.
Allah seni de kahretsin.
Ee...
Seni de kahretsin.
<laughs> Hepiniz geberin.
Sen de geber.
<laughs> ee, T N T var.
Oğlum basmayın şunlara ya.
Aga kır hepsini olmadı ya oradakilerin.
Dur gidiyorum. Şu an gidiyorum.
O on yirmi. Bu leş gibi bak. Burası kesin.
Geber.
Bu, bu leş gibi ama yine de idare edebilir.
Allah seni kahretsin.
Şimdi e, buradan at, bunu at.
Ben neredeyim? Hı.
E, bunu at. Şunu kıralım da. Şöyle.
Ah, Lucky Block yerine Allah.
Ne oldu aga?
Gaz doğdu. Neler neler doğdu burada.
Aga e, bir şey olmaz ya. <laughs> Bir şey olmaz.
Ha, bir şey olmaz tabii ki.
Şöyle yapalım şunları da at gitsin bunları. Şimdi e, ben game mode'dan alıyorum aga.
Ne alıyorsun?
E, çalışma masası.
Başka bir şey alma.
Yok yok canım. Aga şey e, <laughs> aga şey e, örs nasıl yapılıyordu?
Videodasın zaten görüyorum. <laughs>
Ben örs yapılışı cidden bilmiyorum. Ya ben de şu anda yirmi tane demir külçem var.
Vallahi ben de
Hı? Nasıl yapılıyordu?
bilmiyorum. Şimdi örs nasıl yapılıyordu vallahi ben de bilmiyorum.
Ciddi misin?
Vallahi bilmiyorum.
Yapma be.
Allah. Ahmet senin bu koyunların var ya, senin bu koyunlarının.
Aga ciddi misin aga bak. Yapma, yapılışı cidden bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum.
Yapma be. Oğlum arkamda telefon var. Telefondan bakayım bari lan.
Bak.
Dur lan. Bakıyorum vallahi bakıyorum.
Oğlum yeter lan.
<laughs> İşte bu.
Lan. Kırarım lan sizin hepiniz ananı. Yürü gidin lan.
Evet tamam şimdi. Ee, hemen bakayım. Abi vallahi Türk işi ya. Vallahi videoda telefondan şeye bakacağım abi ya. Manyağım ben.
Bak oğlum bak ne olacak.
Bakıyorum bakalım. Eee <laughs> İstersen game mode'dan alayım yani, sıkıntı yok.
Yap da biz de kullanak. Allah sizin belanızı versin koyunlar.
Hı?
Alma game mode'dan. Dur Allah sizi top etsin ya.
Dur madem. Ee, Minecraft.
Ağzınıza sizin ağzınıza s- Allah.
Aga e, görseller.
Bu moblar nasıl öldürülüyor? Kill mob muydu neydi?
Aga tamam buldum. Aga yalnız demir lazım. İşbirliği yapmamız lazım.
Kendimi öldürdüm geri.
Sende demir var mı?
Var.
Tamam, işbirliği yapıp ikimiz de kullanacağız, anladın mı? <laughs> Yoksa yapamıyoruz.
Tamam kullanırız. Yaparız. Da ben şuradan kurtulabilirsem.
Ben seni bekliyorum burada valla, bakayım.
Daha çok bekleyeceğim.
Ciddi misin?
Vallahi ciddiyim.
Vallahi kır geç oğlum, vallahi bak.
Öyle yapacağım zaten şimdi birazdan. Dur blok var mı elimde?
Şimdi ben şurada itemlerimi hazırlayayım madem.
Game mode vermişim zaten şu an.
O setimi hazırlayayım.
Allah belanızı versin değil mi?
Aga.
Allah senin de belanı versin. Allah senin de.
Aga sen sıçmışsın oğlum. Sen cidden sıçmışsın.
Senin de.
Osurmuşsun. Osurmuşsun sen, sıçmışsın, yok olmuşsun.
Senin de. Senin de.
<laughs>
Var mı başka? He? Gel gel sen de gel gel.
Gel gelin gel hele gel gel, alın bunu dışarı, alın bunu dışarı. Şöyle yapıyorum. Ee, bir de kılıç yapayım.
Game mode sıfır. Oh be.
Aynen. Bunu böyle yaptım.
Hoş.
Ee, bu da şöyle kalsın.
Bu koyunları ne bokuna çıkartıyorsun anlamıyorum ki Ahmet.
Aga o koyunları ben mi çıkarttım manyak? Kendisi çıktı.
Evet sen çıkardın. Lucky Block'tan sen çıkardın.
<laughs> Kendisi, kendisi çıktı, kendisi çıktı. Ben bir şey yapmadım. Ben çağırmadım onları. Manyak. Şimdi e, elman var mı aga senin?
Var.
Ciddi misin? Tamam bir de elma verirsin.
Evet. Ee, bir...
E, yemeğim yok çünkü bana elma verirsin.
Ha, sen onunla Golden Apple yaparsın. Çok akıllısın sen.
E, neden Golden Apple yapayım? Ben cani miyim? Ben manyak mıyım?
Vallahi canisin.
Ben çılgın mıyım? Ne olacak?
Yaparsın sen.
<laughs> Ne olacak oğlum? E, iki üç tane elmadan yani.
Bir tane Golden Apple satarım.
Harbi kaça?
Kaça? Ee, karşılığında ee, yok.
Elmas veririm lan.
Lucky Lucky iksiri vereceksin.
Oha manyak mısın oğlum? Lucky İksiri Enchant Apple'dan bile güzel manyak. <laughs> Kaç tane Enchant, kaç tane Lucky İksir'in var senin?
Aa. <laughs> Hiç yok.
Ha, ciddi misin? Vardı hani.
Ne çıktı?
Lucky iksirim vardı hani senin.
Kanka kaybet, ben onu yanlışlıkla attım galiba. Kaybolmuştu.
Oo süper, işte bu. İşte bu. Sevindim şu anda.
Şunu şuraya at. Şuraya at.
Bekliyorum aga seni burada. Büyük bir hevesle bekliyorum. Gel hadi.
Aa, daha çok bekleyeceksin. Allah senin belanı versin koyun.
Yapma be. Aga.
Geber lan.
<laughs>
Gel sen de geber gel. Sen de geber.
Koyuncuklarım.
Ağzına koyduğumun koyunu.
Koyuncuklarım. <laughs> İşte bu. Aga bana bir tane elmas. Aa tamam, şöyle yapayım. Ee, şunu şöyle yaptım. Tamam, şimdi benim şeyim, her şeyim hazır.
Koş Berkay.
Ben bekliyorum seni.
Ne kadar hızlı o kadar iyi. Ne kadar hızlı o kadar iyi.
Aga zümrüt veririm bak, zümrüt veririm elma karşılığında.
Ne?
Zümrüt.
Yani abim olmaz zümrüdü.
Oğlum zümrütle gidersin, ne bileyim zümrüt blok yaparsın, havan olur yani. <laughs> Zümrüt bloğum var dersin.
Ah.
<laughs>
Adama bak.
Arkadaşlarına zümrüt bloğum var dersin.
Okun var mı okun?
Okum mu?
E, Arrow yani.
Ee, Game mode'dan alalım istersen bir tane. Ben de diyorum çünkü.
Evet, Game Mode'dan ikimize de birer tane almamız lazım.
<laughs> Ben alayım o zaman sana.
Doğru.
Hı?
Al al, iki tane al. İki tane al bak, sende sonsuzluk var değil mi?
Tamam. Bende sonsuzluk var canım, hiç sıkıntı yok. İki tane aldım.
Oğlum aşağı var ya beş on tane ekşi kitap düştü biliyor musun?
Ciddi misin?
Vallahi hiçbirini toplayamadım.
İnşallah alamazsın onları. Hadi gel artık.
Amin. Alamayacağım zaten.
Alma zaten, gel artık aga. Ben bekliyorum seni.
Oğlum daha çok var.
Oğlum daha çok var değil mi? Bak psikolojim bozuluyor. Ben burada ne yapıyorum? Böyle kendim çalışma masasının üstünde parkur yapıyorum ya. Vallahi uyuz oldum ya.
Aa. Oğlum bu koyunlar yüzünden gelemiyorum ki, senin bu çıkardığın koyunlar yüzünden.
T P atıp yardım edeyim mi sana? Ne yapayım?
Yok yok, kal orada. Geliyorum ben, az kaldı.
Tamam. Suyu suya orada mısın? Suyun orada mısın?
Yok suya daha gelmedim ama geleceğim inşallah.
Abi, abi G G is V P.
Aa gelmişim lan suya, tamam.
Harbi mi lan?
Evet gelmişim.
Sevindim bak şu an, cidden sevindim.
Ananı aşağı düştüm.
Yani düşmanının yanına gelmesine sevinen benim galiba. Hadi gel artık aga. Şöyle yapıyorum.
Ananı mikrofon gitti lan.
Aga her şey düşüyor. Biraz da koltuktan düşeceksin, gebereceğim vallahi. <laughs> Dikkat et oğlum.
Dur geliyorum geliyorum.
Dikkat et. Videoda öldü demeyelim sonra. <laughs>
Vallahi. <laughs>
Videoda öldü. Şok şok şok. Şimdi.
Oğlum mikrofonu nasıl düşürdüm ben ya, neyse.
Oğlum manyaksın sen. Işık taşlarım var bak. Işık taşı verebilirim. Işık saçarsın etrafa. Hadi.
Yok. Geliyorum geliyorum, az kaldı he.
Okum var. Okum var.
Şuradan game mode sıfır.
Bakayım, kırılmazlık, güç. Güç yumruk.
Allah!
Güzel güzel, vallahi güzel.
Suyun içine atladım şu an Ahmet. Ahmet suyun içine atladım Ahmet.
Bekliyorum aga. Bak ok atıyorum sana doğru.
Geliyorum.
Ok atıyorum oraya doğru. İnşallah kafana çarpar.
Ahmet geliyorum Ahmet.
Bekliyorum. İstersen bak o Lucky bloklardan suya tırmanma olayı var.
Dur şu.
Direkt T P at bana. Hiç hiç uğraşma.
Öyle yapayım zaten. Hiç uğraşmayacağım.
Yani hiç uğraşma, direkt T P at sen bana.
Dur şuradan fazlalıkları atayım da. Şu elmaları da atayım sana vermemek için.
Aynen. Aga vallahi yapma.
Attım bile.
Ciddi misin sen? Kaç tane enişlik yapılım var?
Evet.
Doğru söyle.
Benim mi? dört, iki tane eşek yapalım var. üç tane normal var.
Manyaksın.
Aa ok buldum.
Lucky Lucky Island'ın var mı?
Oho oho suyunda kendim ok buldum.
Lucky Island'ın?
Ne?
Lucky e, Potion'ın var mı? Lucky Island diyorum ya. Lucky tamam güzel.
Yok. Lucky Potion'um yok.
En azından bende o var yani.
Bitti.
Biraz idare edebiliriz.
Ya bende yok işte. Ne yapalım? Ne yapalım yaptık.
Bekliyorum seni.
Allah. Hadi be.
Acaba acaba ciddi misin?
Aa Lucky Villager. Lucky Villager'dan hemen potion satın alabilirim.
Yapma, yapma. Bunu yapma bak. Lucky Villager'a gitme bak diyorum sana.
Dur.
Bak yapma bak. Bunu yap yapamazsın ya.
Ya dan dandik dandikmiş Lucky Villager'dan çıkanlara.
Harbi mi? Bakayım.
Hop Allah. Allah. Aa patladım.
Aga bitirirsen T P at istersen ya.
Tamam çok az kaldı. Son bir tane blok kaldı. Onu da kırıp geliyorum.
Tabi ben seni izledim, gördüm seni. Sen at T P hemen, ben koşturuyorum oraya doğru, tekrardan geriye doğru.
Dur dur dur.
Koşamıyorum açlıktan. Bana gelince biraz yemek verirsin olmadı ya.
Tamam verir. Yok yemek.
Biftek falan verirsin. Cidden yok mu?
Kill çek Ahmet.
Hı? Dur spawn point çekeyim buraya.
Kill çek. Spawn point çek sonra kill çek.
Aynen, sonra kill çekiyorum. Aman abi yeniden doğ.
Şöyle fıçu.
Gel T P at aga.
Fıçu. Güm. Anan öldüm lan.
At T P kırdıysan.
Bir dakika dur T P. Ahmet Aga Official. Heh. Dur ben daha burada değilim ama.
Tamam süper.
Oğlum bu T N T'leri kim koydu?
Oğlum manyak mısın? Neden geri dönüyorsun? Çılgın.
Şey. Bir tane daha var.
Ha. Onu da en son kırardım bu oğlum.
Kırmadım ondan. Onu kırayım. Haksızlık olmasın.
<laughs> Şimdi ee, ben de her şey hazır. Altın külçelerin boşuna gitti o zaman. Hı? Elma veririz.
Kimin?
Elma, elma, alt, elma vermedin. Yani harbi ver lan bari onu da.
Bir tane elmam var. Ha, bir tane vereyim bari.
E, iki tane eşlik Apple'ım var lan. Eşlik Apple Lucky Potion'a tek atıyor zaten. Lucky Potion leş gibi. Eşlik Apple'a göre bence.
Aynen.
Çünkü hiç bu yani şey, altın elma kadar ne bileyim yenilenme ne bileyim.
Yani geliyorum.
Gel.
Geliyorum Ahmet.
Gel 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 gel.
Sonra geliyorum hatta.
Gel. Lucky Potion'un Lucky Potion'a değişiklik var.
Kaç dakikadan beri be- beni bekliyorsun?
Ben mi? Vallahi bilmiyorum da bir yarım saat oldu herhalde yani.
<laughs>
<laughs> Lucky Potion'dan Lucky Potion'a değişiklik var ya, inşallah sıkıntı olmaz. Bunda yenilenmiş.
Şimdi ben sana ne verecektim Ahmet?
Hmm. Elma vereceksin aga. Hiç ok atma. Ok atma, ok atma, manyak mısın? Daha V S'ye başladık çılgın. Dur ok at. O, o, elma ver, elma.
Dur. Ok, ok mu atayım dur.
Elma at, elma, hayır ok atma manyak. Aa, <laughs> benim olacak, benim olacak.
Allah dur ok mu atayım?
<laughs> Elma verirsen veririm geri.
Lan gitti. E, tam vereceğim. At.
Elma at, elmayı öyle, at elmayı öyle.
At ben de vereceğim. At. Al, dur al elma.
Tamam. <laughs> İşte bu. <laughs> İşte pazarlık.
Tamam. İşte bu.
Gel aga.
Dur bir dakika ben şurada bir hemen pislik temizliği yapayım.
Demir versene aga, örs yapalım hadi gel. Örs yapalım.
Dur.
Şöyle yapıyorum.
Örs nasıl yapılıyor sen yap. Yap.
Ver aga demirleri. Bir çok az demir lazım.
Aa demir yokmuş bende hiç.
Ciddi misin sen?
Evet.
Yapma bunu bana.
Vallahi yokmuş.
Aga game mode'dan alıyorum. Sen de kullanırsın.
Al hadi al.
Tamam.
Şu altın külçelerini atayım. Emerald'da şöyle. Crafting table da al yalnız game mode'dan.
A, koydum zaten buraya. Tamam. İki, hepimiz kullanalım işte bunu şimdi.
Kuvvet. Anında hasar.
Şöyle. Şimdi abim.
Ateş direnci.
Eee,
Hız. Zayıflık.
nasıl lan?
Zehir. Oh oh.
Bir dakika. Aga e, kitap basamıyorum Örs'ten.
Neden?
Aga basılmıyor, bir şey olmuyor.
Enchantment table yok mu sende hiç şu an?
Büyü, büyü masası yok. Ama Örs'ten hiç kitap basamıyorum şu anda, neden?
Nasıl basamıyorsun ya? Ne demek basamıyorsun?
Yani pantolonu koyuyorum yanına, büyülü kitabı koyuyorum, bir şey olmuyor.
Allah Allah. At bakayım ben bir deneyeyim.
Ee, dene ama bak çalma bak. Vallahi vururum.
Tamam lan tamam.
Al aga.
Kaç levelin var senin?
sekiz.
Dur alabildim mi ben onları, almışım.
Aldın.
Şimdi mesela chest plate koyayım. Koruma dördü koyayım yanına. Evet hiçbir etkisi olmuyor.
Oluyor.
Çok güzel.
Neden?
Bilmiyorum bozuk.
Abi uyuz oldum. Neyse yemek ver bari de karnım doysun da. Karnım geberip gidiyorum.
Al. beş tane turta.
Eyvallah. Tamam hemen şunu yiyeyim. Şimdi. Eee, Şöyle, şöyle, şöyle yaptım.
Şöyle yapalım. Hmm, şöyle.
Tamam. Bunu da böyle yap, bir tanesini at, şunu şöyle yap. Abi koruma dört kitaplarım boşuna gitti. Ölümsüz elle dört adım atacaktım. Neyse hadi gel P V P'ye gidelim. Nerede?
Hadi gel P V P'ye gidelim.
Şimdi P V P arena. Şimdi nerede bakayım?
Hop.
Sola.
Geldik. Şimdi geç köşene, ben de geçeyim köşeme.
Oh.
Ben bütün hazırlıklarımı yapayım şurada şimdi.
Tamam. Geç karşıya.
Şunları at.
Bak buraya da böyle T N T koyuyorum. Bunlar böyle bir benim kalkanım olacak bunlar çünkü.
Şunu iç.
Hazır mısın?
Bir dakika dur, daha hazır değilim.
Aga istersen canavarları da kapat. Time set çekeyim ben de. Dur canavarları kapatayım.
Aynen.
Difficulty sıfır yapıyorum, sonra bir yapıyorum. Hani canımız şey olsun diye, anladın mı?
Yap yap. Anladım. Zehir.
Sonra bir yapayım.
Yavaşlık. Zehir. Yavaşlık, tamam.
Tamam, hazır mısın aga? Zehir yavaşlık falan filan, bana zehir fışkırtacaksın değil mi?
Hazırım.
Abi bir dakika, benim pantolonum gitmiş lan, pantolonumu geri ver, pantolonumu geri ver manyak, pantolon.
Hem de nasıl? Hadi hazırım.
Lan pant pantolonu ben sana verdim manyak.
Pantolon yok bende. Al buradayım al.
<laughs> Abi uyuz oldum, pantolonsuz bıraktı beni ya, vallahi uyuz oldum. Bir de gebertti beni, öldüm yok oldum, paramparçık oldum. Kaçta bitiyor bu arada? Vurma vurma. Ka- Oğlum manyak mısın lan? Kaçta bitiyor, kaçta?
Kaçta mısın?
Eee iki, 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 iki kere arda arda lan kazanır. Başla.
Tamam.
Abim.
Neredesin?
Abim. Aman abi. Aman abi. Uyuz oldum, ok atamıyorum vurduğundan dolayı. Tamam abi, yok oldun şimdi. Abi bir dakika. Bekle sen, bekle, yanına geliyorum. Yanına geldiğim an bittin demektir. Yanına geldiğim an bittin. Yok oldu. Çi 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 çi. Çi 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 çi.
Oha oha Ahmet ne vuruyorsun lan oha.
Çi çi. Abi görüşürüz.
Oha.
<laughs>
<laughs> Dünyada.
bir sıfır. bir sıfır işte bu. Özel kılıcım benim. Sevdiğim kılıç. Aga kılıç bu. Aga kılıç.
Oğlum dur lan.
İç tekrar iksir iksirlerini, iksirlerini. Ben de içiyorum. Başla.
Allah kahretsin. Allah!
Başla çi çi çi. Oha bana manyak manyak zehirler meyirler fışkırtıyorsun. Ona rağmen yenmeliyim seni. Dur çi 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 çi. Çi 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 çi. Kılıç kırılacak, kılıç kırılacak. Hadi öl artık, öl artık, öl artık, öl artık.
Aa! Kılıcım kırıldı lan. Ahmet yumruk, yumruklar oluyor.
Öl artık, öl, öl. Öl artık, öl artık. Ben de kılıcın gözüküyor. Pis manyak, dur. Hop. Hadi.
Oğlum kılıcım kırıldı lan.
Kılıcın kırılması lazım zaten. Kırıl, kılıcın kırılması için. Dur. Oku yemelisin.
Aa!
Oğlum manyak mısın nesi? Dur almalıyım, iki kere alan kazanır. Hadi. Bende daha bir tane daha Lucky Potion var, biliyor musun?
Yok artık.
Evet.
Aa ben bırakıyorum ya, atlıyorum aşağıya. Nerede?
Hayır atlama manyak, atlama lan dur.
Nereden atlanıyor?
İçmeyeceğim oğlum, içmeyeceğim. Belki içerim, bilmiyorum. <laughs> Ok atıyor ya. Manyaksın ya, dur.
Oğlum ne yapayım? Elimde kılıç yok. Elle mi dalayım?
Evet. Elle dal. Ok yedin.
Ah vurdu.
Canın gidiyor şu anda değil mi? Hiç canın dolmuyor.
Gitmiyor ya.
Ciddi misin? Gitmiyor mu?
Doluyor oğlum. Doluyor oğlum canım.
Manyak mısın oğlum? Nasıl dolar?
Doluyor oğlum, benim şu golden apple'ım var.
Oha lan. Dur bakayım. Hadi.
Aa, aa. Ahmet kaç canın var senin? Hiç gitmiyor mu canın?
Full, full canım benim şu anda.
Kaç?
Hadi. Benim full.
Abi Allah kahretsin, üç kalbim kaldı.
Ciddi misin sen?
Ciddiyim.
Aga gel, gel aga iç bunu, al attım aga, gel aga bunu iç, vallahi iç.
Oğlum gelme be. Bu zehir lan, sen kimi kandırıyorsun?
<laughs> Zehir değil vallahi Lucky Potion'da ama sen kaybettin, öleceksin.
He? Merhaba.
<laughs> Vallahi Lucky Potion'da.
<laughs>
O zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize bakın, like atmayı unutmayın ve hoşça kalın.